Ucuz ve güvenilir VP için Atagame'i ziyaret edebilirsin. Linkler yorumlar kısmında ve açıklamalarda. Selamlar herkese. Bugünkü video içerisinde sizlere Bolt koleksiyonu satın alınır mı? Bunları söyleyeceğim. Kendi düşüncelerimi aktaracağım. Şimdi ben Bolt koleksiyonu Atagame sayesinde aldım. Bana nacizane bir şekilde hediye ettiler ve belli bir süre bu koleksiyonu oynadım. Gameplay videolarından da görmüşsünüzdür zaten ve Phantom ve bıçağı genel olarak inceleyeceğim bu video içerisinde. Geri kalanları açamadım. Yani Outlaw'ı da, Spectre'yi de, işte Frenzy'yi de açamadım ama gördüm bazı oynayanları ve bazı e-spor oyuncuları da bu koleksiyondan birkaç tane silahı oynadılar e-spor maçları içerisinde. Orada da biraz denk geldi, şans oldu. Yani denk geldiği için de izledim açıkça söylemek gerekirse Amerikas kısmında. Yorumlarımı aktaracağım. Şimdi bu koleksiyonun fiyatını bir hatırlayalım ve koleksiyonun içeriğini hatırlayalım önce. Koleksiyonun fiyatı 7100 Valorant puanı. Premium bir koleksiyon olarak adlandırılıyor bu ve ilerleyen zamanlarda içerisindeki Flex ve bıçak dışında hepsi gece pazarına gelebilir. Bundan 3 ay sonra büyük ihtimalle bu koleksiyon gece pazarına eklenir. Ve bu koleksiyon içerisinde Phantom, Frenzy, Outlaw ve bir tane Spectre var silahlar bakımından ve ekstra da Bayonet bıçağı animasyonunda bir tane bıçağımız var. Flex'i de eklemek gerekiyor burada. Şimdi benim genel izlenimlerim bu arada bu koleksiyonla alakalı pek olumlu değil. Bıçağını biraz ayrı tutarsak burada. Phantom'ını beğenmedim ama sesi falan filan kötü olduğu için beğenmedim diyemeyeceğim burada. Neredeyse 3-5 tane koleksiyonun birleşimi gibi duruyor Phantom. Bundan dolayı beğenmedim. Renk paketlerine ulaşmak zaten zor olduğu için bu koleksiyon içerisinde Radiant puanından dolayı. Koleksiyonun kendisi de pek böyle hani ağım şahım değil. Yani ben mesela bir hata yaptım bazı güncellemeleri açarak bu koleksiyon içerisinde. Sizler bu koleksiyonu aldıysanız bu arada hani ana şeylerine odaklanın buradaki. Bıçaktır, işte Phantom'dır falan filan. Konuyu da dağıtmadan söyleyeyim. Phantom vurduruyor mu? Hayır, Phantom maalesef vurdurmuyor ama eğer aranızda inceleme animasyonu delisi olanlar varsa, sürekli bir şekilde silahını inceliyor olanlar varsa bu koleksiyonu beğenecektir. Çünkü her incelediğiniz zaman içerisindeki bu şimşeğin rengi değişiyor. Bazen kırmızı oluyor, bazen pembe oluyor, bazen mesela açık mavi oluyor. Yani bunlar inceleme animasyonuna bağlı şeyler değişiyor. Phantom konusunda, Frenzy konusunda, Outlaw konusunda ve Spectre konusunda böyle. Flex'in rengi değişmiyor bu arada. Keşke onun da rengi değişmiş olsaydı. Biraz daha farklı olurdu. Flex konusuna birazdan gireceğim zaten. Şimdi benim oynadığım süre zarfı içerisinde Phantom alınmaz dedik yani. Phantom'ın alınmama nedeni bence sesinden sonra direkt görünüşü yani. Hani daha iyi şeyler alabilirsiniz bu fiyata diye. Çünkü Oni Phantom'la aynı fiyatta. Oni Phantom'un renk paketleri de güzel, sesi de güzel ve görüntüsü de güzel. Bundan dolayı hani Oni Phantom bunun önünde ve fiyatı aynı olmasına rağmen ben paramı buna harcamam. Hani ne kadar oyuna yeni başlasam bile. Beklerim, Oni Phantom'ı alırım ya da gece pazarında farklı bir şey gelmesini beklerim. Mesela Asil Phantom bile bundan daha iyi. Zamanında çok fazla eleştiriye maruz kalmıştı bu Asil Phantom'da. Bolt koleksiyonu kötü bir koleksiyon bence genel olarak. Şimdi silahları bir de puanlayalım burada. Bence Phantom'ın Yani dış görünüşü de sesi de her şey de kötü olduğu için 10 üzerinden puan 4.5 bence. Şimdi Frenzy, Outlaw ve Spectre'yi gördüm demiştim ya, onların puanı da bu arada düşük. Yani 5'in altında ama Outlaw böyle biraz böyle güzel duruyor bazı yerlerde. Ondan dolayı ona 6 puan vereceğim. Kesinlikle alınmaz. Yeniden tekrarlıyorum. Alınmaz. Ama ben illa koleksiyon içerisinden bir şey alacağım derseniz de bıçağı öneriyorum. Evet, bıçak güzel olmuş durumda. Bıçak neden güzel olmuş biliyor musunuz? Hani böyle animasyonlu bıçaklar uzun sürede getirilmiyordu ya da yılda bir defa getiriliyordu. Şimdi inceleme animasyonu renk değişiyor, güzel olmuş durumda. Sağ ve sol tık animasyonu aynı olmasına rağmen o yıldırımdan çıkma animasyonunu bayağı bir beğendim. Bunu dile getirmem gerekiyor ve inceliyorsunuz, sesi değişiyor. Orada bir yıldırım animasyonu eklemişler orada sesiyle birlikte. Onu beğendim bıçak içerisinde ve hani dediğim gibi sağ ve sol tık animasyonları bence bıçağa göre güzel bir şey. Hani bıçak konusunda renk paketleri de güzel bence. Özellikle kırmızı ve siyah olanı böyle biraz Star Wars varlı şeylere benzettim. Bundan dolayı bence tercih edilebilir bir bıçak ilerleyen zamanlarda. Hani tek bir şey alınacaksa bu koleksiyon içerisinde bıçak olabilir. Ama biraz daha fiyatını vereyim hepsini alayım diyorsanız da bilemeyeceğim orada. Kesinlikle hiçbir şekilde Phantom'a kaplamam yoksa Bolt koleksiyonundaki Phantom'ı almam. Belki tek Outlaw alırım. Flex'e gelelim şimdi. Flex çok kötü. Yani Flex geçen savaş biletinde verilen kartopu savaş biletiyle birebir aynı animasyonda ve bundan dolayı aslında hani özel bir şey değil. Özel bir şey olmadığı için de hani alsanız olur, almasanız olur. Fiyatı düşük zaten ama gereksiz bir ekleme bence Valorant içerisinde. Bu ayrı da bir gereksizliği var yani düz olduğu için. Bundan dolayı ona da puanım 10 üzerinden 3.5. Bıçağı puanım ise 10 üzerinden 7.5. Bence bu koleksiyon içerisinden alınacak bir şey varsa o da kesinlikle bıçağıdır. Geri kalan hepsi bence çöp. Evet. Bu video içerisinde derinlemesine Bolt koleksiyonunu inceledik. İlerleyen zamanlarda farklı koleksiyonlar geldiğinde de bunu yapacağız bu arada. Atagame'e uğramayı unutmayın. Yorumlarda ve açıklamalarda verdiğim linkten Atagame'e gidebilirsiniz ve ucuz VP'nin tadını çıkartabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolar içerisinde görüşmek dileğiyle. Bay bay.